Hazır gelmişken <laughs> başka sorularım da var efendim.
Tabii.
Yine siyasette görüş ayrılığı sebebi olan bir konu. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeniden aday olabilir mi?
Hı hı.
Üçüncü bir kez aday olabilir mi? İncelediğinizde, baktığınızda.
Tabii ben yıllardır zaten bütün kitaplarımda var. O yüzden yıllardır aynı şeyi söylüyorum. Üçüncü kez adaylığı sadece ve sadece meclis 360 milletvekiliyle erken seçim kararı alırsa, yani muhalefetin de desteğiyle erken seçim kararı alırsa, çünkü bu çok net anayasamızda. Madde 101 şunu diyor: bir kimse en fazla iki defa cumhurbaşkanı seçilebilir. Çok net, bir kimse çok genel yorumlanan bir şey. İki, madde 116'da tek istisnası var. Bu da ikinci döneminde meclis 360 milletvekiliyle bir erken seçim kararı alırsa. Üstelik yürürlük maddesine, kanununa baktığımızda anayasanın 18b madde açıkça diyor ki sadece maddelerde yapılan değişiklikler 2018'de ilk seçimde yürürlüğe girer. Bu maddede Cumhurbaşkanı seçim dönemleri, süresi vesaire hiçbir değişiklik yapılmadı. Yani 2007'den beri uygulanıyor. Demek ki dönemler sıfırlanmıyor. Ayrıca bu kadar önemli bir konuda dönemin sıfırlanması gibi bir şey amaçlansaydı bu açıkça geçici maddelerde yazmalıydı. Unutmayın ki bu yeni bir anayasa değil. 2017'de yapılan 18 maddelik bir anayasa tadil paketi.
Evet.
Ayrıca şunu da bakın söylemek çok önemli. Demokratik düzenin muhafazasının en önemli kurallarından biri, her zaman söylerim, katı süre kısıtlamalarıdır yürütmede. Bakın dünyada başkanlık olsun, yarı başkanlık olsun, parlamenter sistem olsun, ister halk seçsin, ister meclis seçsin, en fazla iki dönem kuralı vardır. Bazılarında bir dönem, bazılarında iki dönem. Çok çok az ülkede daha fazla döneme ihtiyaç, hak var. Mesela Venezuela, Belarus, Costa Rica, bunların hiçbiri de zaten demokrasi olarak görülmüyor. Venezuela yıllardır hiperenflasyonla boğuşuyor. Bu yüzden zaten bu bir demokratik, bu kişilerle ilgili hiç değil, hiç değil.
Kişilerden bağımsız olarak ilkeler üzerinden söylediğinizde.
Kişilerden bağımsız olarak bir ilke üzerinden söylüyorum. Bütün dünyada demokraside neden, bakın neden bu kadar önemli? Çünkü süre çok uzadığında bir güç zehirlenmesi yaşanıyor. Ve güç zehirlenmesi yaşandığında iktidarlar devletin kaynaklarını daha fazla kullanmaya başlıyor. Daha denetimsiz bir ortam olmaya başlıyor. Ve en sonunda da o iktidarlar iktidardan düşmemek için otoriterleşmeye başlıyor.
Bu yüzden katı süre kısıtlaması hayati bir konudur. İlkesel olarak hayati bir konudur ve zaten anayasamızın da öngördüğü budur yani.
Biz önümüzdeki günlerde, haftalarda, aylarda bu tartışmayı daha fazla duyar ve yaşar mıyız? Ne dersiniz?
Tabii bakın bir örnek vereyim. Mesela ABD'den bir örnek vereyim ama bu birçok ülkede geçerli. George Washington, işte kurucu babalarından Amerika'nın, iki dönem seçiliyor. Üçüncü dönemde seçilebilir. Herkes ısrar ediyor çünkü çok popüler hala. Diyor ki hayır diyor. Üçüncü dönem yapmayacağım çünkü bu bir krallığa dönüşür. Ömür boyu bir makama dönüşmemeli. Demokrasimizin hayatta kalması buna bağlı. Ve ondan sonra 165 yıl boyunca anayasada hiçbir kural yok. Kimse üçüncü kez aday olmuyor. Ta ki FDR'a 1951'e kadar ve İkinci Dünya Savaşı şartlarından dolayı ve 1951'de Kongre 22. tadil maddesini geçiyor, iki dönem. Ama 165 yıl yasak olmamasına rağmen demokratik düzen bozulur diye kimse üçüncü kez aday olmuyor. Yani 8 yıl maksimum. Dünyanın en popüler başkanı da gelse en fazla 8 yıl.
Teamüller geleneklerle de oluşuyor. Bir tavırla, duruşla da oluşuyor.
Çünkü bu devleti koruyor. Yoksa çok uzun süreler bir parti, bir kişi olursa parti devleti oluşuyor, denetim tamamen bitiyor, demokrasiden çıkış başlıyor. Bu yüzden kişilerle ilgili değil, ilkelerle ilgili.
Peki o zaman bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bize uydu mu acaba?
Yok, kesinlikle uymadı. Bakın ben 6 yıl önce de, tam 6 yıl önce Aralık 2016'da taslak çıkınca söylemeye başladım. Ben ekonominin içinden gelen bir avukatım. Ve hep şunu söyledim, ısrarla söyledim. Bu anayasayla ekonomimiz çok kötü etkilenecek. Yani beni tanıyanlar programlardan hatırlar. Hep ekonomi vurgusu yaptım. Neden? Çünkü biliyordum bu sistemin güven vermeyeceğini. Bakın bir hiç yani benzeri olmayan bir sistem. Hani ucube sistem diyorlar ya, öyle gerçekten. Ne tam başkanlık ne şey, yani bir tarifi yok.
Türk tipi denildi.
Tek kişi sistemi esasında. Bütün yetkilerin bir şekilde tek kişiye verilme sistemi ve böyle sistemler güven vermez. Bakın iki örnekten vereceğim. Enflasyon ve işsizlik. Somut konuşmak için. Bir kere çok kısa hatırlatalım. Yani bu sisteme geçmeden enflasyon %8,5'tu. Şimdi %100'ün üzerinde. Ha, dünyada Covid'den oldu deniliyor ama
ENAG'a göre %200 seviyesinde, TÜİK'e göre %84 seviyesinde.
OECD ve Avrupa ortalaması %10 civarı bir enflasyon. Covid'den dolayı %10'a çıktı. Bizde %100'ün üzerinde. Aynı şey değil, biz dünyanın en yüksek enflasyonuyla boğuşuyoruz. 5. en yüksek enflasyonu. Neden oldu? Paramızın değer kaybından. Ana sebep bu, kur.
Peki o neden oldu? Bir, bu anayasa geçtikten sonra değer kaybetmeye başladı paramız. Çünkü güven vermez, güçler ayrılığı, denge denetimi olmayan bir sistem. 84 milyonu böyle yönetemezsiniz. Bu sistem güven vermedi. Paramızdan uzaklaşma başladı. Peki sonra ne oldu? Merkez Bankası görev tanımına aykırı kararlar almaya başladı. Rasyonel olmayan kararlar. Bu nasıl mümkün oldu? Eskiden anayasamızda, yasalarımızda bir bağımsızlık vardı. Kurumsal yapı, Merkez Bankası, bu bitti. Çünkü bir kişi atıyor, kanuni görev süresi yok, liyakat kriterleri iptal edildi. Yani bu enflasyonu tetikleyen irrasyonel kararlar bu sistemden dolayı mümkün oldu. O bir. İki, işsizlik. Esasında çok ciddi işsizlik problemi var.
Yani demokrasi demek, hukuk demek, eşitlik demek, ekmek demek, yumurta demek,
Maaşlar da çok düşük. Tabii. Tabii aynen. Neden anlatayım? Mesela iş için yatırım gelmeli. Bizim sermaye birikimimiz ülkemizde çok düşük. 460 milyar dolar toplamı döviz ve TL. Almanya'da bunun 15 katı. 15 katı. O yüzden yatırıma ihtiyacımız var. Yatırımcı gelmiyor. Mesela bu yıl sermaye yatırım 5 milyar dolar. Bir dönemler 20-30 milyar dolar geliyordu yılda. Neden gelmiyor? Çünkü yatırımcı geleceğinin bir kişinin iki dudağı arasında olmasını istemez.
güven endişesi.
Hukuk, aynen güven, hukuk devleti ister, bağımsız yargı ister. Çünkü bir gün bir ihtilafı olabilir hükümetle. Kurumsal yapı ister. Yani Merkez Bankası'nın, BDDK, SPK'nın objektif ve rasyonel kararlar almasını isterler.
Canım ne oluyor biliyor musunuz? Yatırımcı gelmiyor mesela. Ama biz söylemlerde Almanya'nın bizi, ülkemizi kıskandığını görüyoruz. Sonra yatırımcı gelmezken sınır komşularımızın ülkemize geldiğini görüyoruz.
Tabii.
Onların mükemmel bir şekilde kahkahalar atarak ve yine araçlarının bagajlarını doldurarak alışveriş yapabildiklerine tanıklık ediyoruz.
Tabii.